Elimde U S B bellek vardı. Bu U S B bellek çalışmıyordu. Ee, sebebini de bilmiyorum, yani çöp sandım ama bir kontrol edeyim dedim. Şimdi bilgisayarımdan kontrol ettiğimde gördüğünüz gibi görünmüyor. Bu arada bilgisayarım gözükmüyor. Videoda öyle görünmüş. Kusura bakmayın. Şimdi burada bilgisayarım üzerinde sağ tuş yapıp özellikler yaptığımızda aygıt yöneticisine giriyoruz. Burada U S B bellek var gözüküyor. Yani U S B bellekte büyük ihtimal sorun yok. U S B içinde neler var neler yok bilmiyorum açıkçası. Yani sonuçta ben bunu bir türlü kurtarmam lazım. Bu yüzden ileriki sorularda biçimlendir diye seçeceğim. Biçimlendirme size kalmış. Sonuçta sorumluluk size ait. Mecbur biçimlendirdim ben. Bilgisayarım üzerinde sağ tuş yönet dediğimizde disk yönetimine gireceğiz. Disklerimiz ekrana geldi. En altta yedi küsür U S B belleğimizi görüyoruz. Bunu yeni birim atacağız. Üzerine sağ tuş yapıp yeni birim oluşturacağız. İleri ileri seçeneklerini yapıp kendisi otomatik isim verecek. Biçimlendirme yapmadan önce varsa önemli yedekleriniz başka bir çözüm yolları aramanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi U S B belleğimiz geldi. Bilgisayarımda artık gözüküyor. Artık kullanabiliriz. Sorunsuz bir şekilde.